Videoya hoş geldiniz. Bugün avax Coin'in son durum değerlendirmesini gerçekleştireceğiz. Son zamanlarda güzel bir trend dönüşümü yakaladı. Yani en azından şöyle grafiğe baktığımızda arkadaşlar son zamanlarda bir düşen trend bölgeye vardı. Yani gittikçe bu tepeler düşüyordu ve Bitcoin'in de arkadaşlar kırk dört bin beş yüze kadar çıkmasıyla birlikte, yani şu anda anlık olarak kırk dört bin beş yüze çıktı. Avax Coin de yaklaşık yirmi yedi dolarlardan otuz otuz beş dolar civarına çıkmayı başardı ve burada bir e, küçük bir yükselen trend oluşturdu arkadaşlar. Yani neden küçük diyorum? Yani biraz daha dört saatlik grafikte bakıyoruz ve hem de şöyle şu anda grafiğe baktığımızda bu tepelerin biraz daha birbirine yakın olduğunu görmekteyiz. Bu zaten kısa vadeli bir analiz arkadaşlar. Yani aktif olarak analiz paylaşıyorum. E, kısa vadeli analizleri de paylaşmak istedim. Daha uzun vadeli analizler için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda da yazmayı unutmayın. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Avax Coin şu anda takıldığı bölge otuz altı otuz yedi dolar bölgesi. Yani bu bölgelerde hep satış yemekte. Hatta size şöyle göstereyim. Hep avax Coin üç kez satış yemiş bu bölgelerde. Ve buraya çarptıktan sonra hep e, sert düşüşler meydana gelmiş arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim. on dört Ocak tarihinde otuz yedi dolara aşamayınca avax Coin yaklaşık on gün içerisinde yüzde yirmi beş düşmüş. Mesela ikinci bölgesinde biraz daha az düşüş yapmış ama yeniden yüzde on düşmüş. Yani şuradaki bölgede muhtemelen yüzde yedi, yüzde sekiz civarıdır. Yani böyle düşüşler yapmış. Avax Coin'in biraz daha pump derecesinde bir yükseliş yapması gerekiyorsa arkadaşlar otuz yedi doların üstünde dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekiyor. Zaten burada yükseliş trendini oluşturdu. Bu yükselen trend bölgesinde bir kırılım gerçekleştirirse arkadaşlar bunun yüksekliği kadar bir yükseliş getirebileceğini düşünmekteyim. Şöyle çekersek, bunun da direncin üstüne atarsak yaklaşık kırk bir dolar bölgelerini göstermekte arkadaşlar. Yani ben bu bölgede e, kırılım görürsem otuz yedi dolar bölgesinde küçük kısa vadeli bir kırk bir dolara kadar, hatta kırk nokta elli de yazabilirim tam oraya çıkamazsa diye. Zaten kısa vadeli olacak. Oraya bir long pozisyon açmayı düşüneceğim arkadaşlar. Yani siz de bu bölgeye mesela şuradan alarm eklerseniz, alarm ekledikten sonra kırılımı görürseniz, yani bildirim gelir. E, buradan bir long denemesi yapılabilir. Tabi biraz daha e, aşağılarda ters ihtimali düşünerekten de bir stop koyarız arkadaşlar. Mesela onun da örneğini verelim. Şöyle yüzde üç düşünürsek yüzde üçte yaklaşık otuz beş nokta yetmiş beş, otuz beş nokta yetmiş bölgeye düşünülebilir. Tabi burası çok kısa vade arkadaşlar. O yüzden e, dikkat etmenizde fayda var diye düşünmekteyim. E, Avax Coin'de böyle bir kırılım gelirse arkadaşlar kırk bir dolar bölgesi de zaten direnç bölgesine denk gelmekte. Yani burada çizmedim ama e, şuradaki bölgelerde anlayabiliriz zaten kırk bir dolarda bir direnç olduğunu. O yüzden kırk bire değil de kırk nokta elliye, kırk nokta mesela yirmi beşe falan yazmak daha uygun olur diye düşünmekteyim. Avax Coin hakkında analizlerim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi de unutmayalım. Emeklerimin karşılığı olarak da bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.